Herkese iyi günler. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Biriminden Mesut Kurt ben. Piyasalarımıza baktığımız zaman artık klasikleşen neredeyse son bir haftadan beri e, pozitif bir açılış. Yatayın e, bir seyirdi ama pozitif tarafta açılan bir e, bist yüz gördük ve ondan sonra tekrardan iç gündeme dönerek e, kar satışları veya satışları e, gördük ve önemli destek noktamız olan bin yetmiş yedi seviyesine kadar geri çekildik ve buralardan biraz tepki geliyor. E, biz piyasalardan önce bugün önemli veri Türkiye tarafında özellikle enflasyon rakamları geldi. Enflasyon rakamlarına baktığımız zaman e, tüketici fiyat endeksinde beklentilerin bir miktar altında aylık e, binde seksen altılık ki konsensus beklentisi yüzde bir civarındaydı. Gedik yatırım olarak da yüzde bir nokta on beş bekliyorduk. E, beklentilerin altında aylık bir enflasyon rakamı gördük. E, yıllığa baktığımız zaman da geçen ayki yüzde on bir nokta yetmiş altı seviyesine yakın, yetmiş yediden bir e, üret-, e, tüketici fiyat endeksi gördük yıllık bazda ama e, üretici fiyat endekslerinde bir miktar yükseliş var. Hem aylık hem yıllık bazda. Aylık bazda yüzde iki nokta otuz beş ki geçen ay yüzde bir nokta sıfır iki idi. Yıllık bazda da yüzde on bir nokta elliye çıkan bir enflasyonumuz var. Yine e, yurt içi ve yurt dışı, e, pardon yurt dışı tarafından da P M I rakamları geldi. E, şöyle kabaca baktığımız zaman e, Japonya ve Çin'de beklentilere paralel geldi. E, Almanyalar, e, Almanya'da bek-, ve Euro bölgesinde beklentilerin bir tık üstünde gelirken İngiltere'de beklentilerin altında P M I rakamlarını gördük. E, öğleden sonra saat üç buçuktan sonra da Amerika'da, e, veriler var. E, takip edeceğimiz veriler var. Haftalık işsizlik maaşı başvuruları var. E, yine hizmetler P M I rakamı ve, e, imalat dışı P M I rakamlarını, e, Amerika tarafından takip edeceğiz. Piyasalara döndüğümüz zaman e, evet, günlük grafiğimizde sizde de evet ekranda şimdi görünmeye başladı. E, iki günden beri dar bir bantta hareket ediyoruz. Önemli destek ve direnç seviyelerini kıramıyoruz maalesef. Bir düşüş trendi içerisindeyiz. Hem kısa vadeli hem de, e, bu bin iki yüzlerden başlayan, e, düşüş trendi ve elli günlük hareketli ortalamanın altındayız. Gördüğünüz gibi iki günden beri de çok yatay bantta bin yetmiş beşte yukarıda da bin doksan bir seviyesinden işlem görüyoruz. Dünkü açılış sonrasında bir binde on sekizlik hafif, e, pozitif bir açılış gördük. Bunun nedeni de her gün pozitif açılıp tekrar böyle geri çekilmemizin nedeni de yurt dışı piyasaları görüyorsunuz. Özellikle Amerika tarafında S and P ve, e, Nasdaq tarafında hemen hemen her gün yeni bir rekorlar tazeleniyor. Doğal olarak akşam, e, Dow'da da keza öyle. Diğer, e, endekslerde de yükselişler vardı ve biz de açılışları böyle yüksekten yapıyoruz. Ondan sonra işte, e, iç gündem veyahut da hacimsiz bir piyasa yönü, e, maalesef belli değil. E, birazdan onlara da değiniriz.
O yüzden de kar satışları görüyoruz ve bugün de e, açılış sonrasında dünkü hemen hemen e, zirve seviyesi olan bin doksan birlere kadar bir yükseliş sergiledik ve oradan e, geri çekilerek bin yetmiş yedi önemli desteğine kadar geri çekildiğini gördük. E, bin doksan bir seviyesi hem dünkü zirve olması hem de artık ilk bizim önemli direnç olarak gö- göreceğimiz e, kısa vadeli bir düşüş trendimiz vardı. Bugün bin doksan bir nokta otuzdan geçiyordu. E, keza gördüğümüz seviyelerde hemen hemen e, buralar. İlk etapta buraların kırılması gerekiyor ki e, biz tekrardan böyle e, bin yüz on, e, bin yüz on bir bantına doğru ilk etapta bir tepkiler görebilelim. Altta da bin yetmiş yedi desteği, bin yetmiş beş yetmiş yedi desteği diyelim. E, önemli bir destek. Oraların gün içi veya kısa vadede kırılması maalesef olumsuz. Altında kapanışlar görmek, kapanış görmek. Geçen hafta içinde de pardon bu hafta içinde de kırıldık ama güzel bir tepki alımları görmüştük. Saatlik grafikte de hemen günün ikinci yarısını değerlendirelim isterseniz. Ondan sonra vadeli işlemler ve sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi saatlik grafikte keza aynı günlük grafik gibi bir miktar rakamlar değişik olsa bile düşüş trendi üstüne böyle bir sarkmalar veya tam test ettik ve ondan sonra e, kırılım gerçekleşti. E, bin yetmiş yedi seviyesine kadar bir geri çekilme gördük. Günün ikinci seansında artık bizim için önemli seviye olarak e, benim gördüğüm burada ilk etapta tabii ki bin seksen altı seviyeleri ama e, önemli direnç olarak bin doksan bir seviyesini e, takip edeceğiz. E, bin yetmiş beş yetmiş yedi bantının üstünde tepki alımları görebiliriz. Gördüğünüz gibi artık yukarıdaki dirençlerimiz fazlalaştı. Hem bu düşüş trendini kır, pardon yükseliş trendini kırdık bu hafta başından itibaren e, gördüğümüz yükseliş trendini kırdık. Hem düşüş trendi oldukça yakın seviyede. E, o nedenle bu seviyelerin kırılması, yani bin seksen altı bin doksan bir seviyesi gün içerisinde önemli bir direnç olacaktır. Eğer buraların üstünde kapın, e, hacimli alımlar, hacim derken de ana kağıtlardaki hacimli alımlar görmediğimiz sürece maalesef bizim burada ya bu bant hareketine devam edeceğiz veyahut da bin yetmiş beşli seviyeler kırılıp tekrardan bir önceki diplere bin altmış beşli seviyelere kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. E, temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Yeni bir pozisyon alımı için özellikle bu bin doksan birlerin üstünde kalıcılık, saatlik e, kapanışlar vesaire olursa e, böylece düşüş trendini de kırmış olacağız. E, o açıdan da önemli. E, ekstra bir haber vesaire gelmezse büyük bir ihtimalle bu bant arasındaki hareketimize devam edecek gibi gözüküyoruz. Vadeli işlemler piyasasına baktığımız zaman da benzer görüntü orada da var. Günlükten hemen kabaca bahsedelim. E, gördüğünüz gibi ana yükselişin yüzde otuz sekiz ile e, pardon E, burada çok e, şey oldu ama e, burada da gördüğünüz gibi Fibonacci seviyeleri bin iki yüz kırk bir seviyesiyle e, kabaca bin iki yüz yirmi iki seviyeleri arasında dalgalanıyoruz. E, Keza aynı endekste olduğu gibi düşüş trendini bugün de test ettik. Dün de test etmiştik ama e, kıramıyoruz ve altındayız. Burada da düşüş trendine yakın işlemler görüyoruz. Saatlik grafikte de endeksin bir Eylül'deki gördüğümüz e, benzer görüntüsü var. E, düşüş trendini sabah üstte bir atılım sergiledik ama sade bir atılımdı. E, bin iki yüz kırk bir seviyesini kıramadık ve e, düşüşte bu e, ne zaman görmüştük bunu? Yanılmıyorsam dün değil mi? Evet, dün gördüğümüz dip seviye bin iki yüz yirmi bir seviyesini test ettik. Endekste de keza aynısıydı. E, o nedenle burada gün içinde buradan bin iki yüz yirmi birlerden tepki gelmesi beklenirdi ki geldi, tepki de güzel bir tepki geldi. E, benim ilk gördüğüm burada otuz otuz iki bantıydı, otuz üç bantıydı pardon. E, otuz üç bantıydı. Buralara geldik. Ee, yine karşımızda bin iki yüz otuz beşten geçen bir e, düşüş trendi var ama bin iki yüz otuz üçlerin üstünde tutunmamız halinde ekranı biraz daha sadeleştireyim. Çok daha net belli olur. Evet, gördüğünüz gibi bin iki yüz otuz üçlerin üstünde tutunması halinde otuz iki otuz üçlerin üstünde tekrardan bin iki yüz kırk birlere doğru bir atak sergileriz. E, günün içinde veya kısa vadede bu bin iki yüz kırk bir ve bin yüz, e, pardon bin iki yüz yirmi bir e, pivot seviyeleri olarak e, karşımıza çıkıyor. Hangi tarafa kırılırsa büyük bir ihtimalle e, yükseliş kırıldığı yönde e, sert hareketler görebiliriz. Alım veya satımlar. Piyasanın geneline baktığımız zaman Aselsan BIST yüz e, bunlar işlemler ve e, getiriler. İsterseniz getirilerden başlayalım. Do-, Doğaş, Kerevitaş, Vestel, Gübre, Aselsan'da e, pozitif seyir gözükürken e, dün e, güzel bir primi yapan Aksen'de bir kar satışları görüyoruz. Logo, Halk Bankası keza seansın sonuna doğru bir haber trafiğiyle birlikte yüzde beşlere yakın bir prim e, yapmıştı. Ondan da kar satışları görüyoruz. Hacimde de BIST yüzü değil de ben burada BIST yüz dışındakilerini de dahil edersem e, Aselsan ilk sırada sekiz yüz milyon, sonra Galatasaray, Trabzon, Beşiktaş, Garanti Şişe, Halkbank vesaire diye gidiyor. E, hatırlarsanız dün de bahsetmiştik. Dün de sizlerle yayındayken ilk dört hisse içerisinde hacimde e, spor hisseleri birinci sıradaydı. Gün sonuna doğru da devam etti. Bugün keza e, açılıştan sonra da büyük e, çoğunlukla e, gördüğünüz gibi e, burada spor hisseleri e, üst sıralarda hacimlerde. Hacimi destekleyen zaten e, birkaç günden, hatta on günden beri Hacim düşüklüğünden bahsediyoruz. Yani burada bir net bir yükseliş için ana kağıtlarda işte bunlar nedir? Bir bankacılık sektörü, işte Aselsan, Tüpraş e, vesaire gibi, Ereğli vesaire gibi bunlarda bir hacimli alım olmadıktan sonra e, şu hacim trafiğiyle bizim net bir yükselişimiz maalesef kalıcı olamaz. Gün içinde dediğim gibi yüks- yükselirsiniz ama kalıcı olmak önemli. Onun için de hacim, ana kağıtlarda hacim desteği önemli. Evet, sizlerden gelen sorulara bakmaya çalışacağım şimdi. Şöyle bir yukarıdan aşağıya sorularınızı bir e, göz atıyorum. Ee, Onur Bey de bu BIST yüzün yüzde yirmi beş hacmini spor hisseleri oluşturuyor. Bunu nasıl yorumluyorsunuz? E, piyasada yani yabancı olmadığı zaman maalesef piyasamız bu. Yani genele baktığımız zaman piyasada ana kağıtlarda e, küçük yatırımcı da tercih etmiyor. Primler de buralarda. O yüzden de genelde böyle e, daha çok e, nasıl söyleyeyim, biraz hacmi düşük olan hisselerde veya getiri potansiyeli olan hisselerde e, yerli yatırımcının da e, yüklenmesiyle birlikte hacim oluşuyor. E, maalesef olumsuz. Yani şu piyasalarda e, Amerika'nın e, her gün tarihi zirve, yurt dışı piyasaların toparlandığı bir dönemde biz maalesef çok çok düşük kaldık. Bugün kurda da bir atak vardı. E, o yüzden de biraz böyle kar satışları gördük. Dediğim gibi maalesef bu BIST yüzde kalıcı bir yükseliş için ana kağıtları artık ana kağıtlarda hacim görmek lazım. Can Bey, Etiler'e bakar mısınız? Rüçhan'da çok aşırı yüklü girdik. Yani Rüçhan, Etiler'de Rüçhan'a ben bir şey diyemem. Biraz önce bir haber geldi yanılmıyorsam. Yani dikkat edin, yani ben yani yüklü girdiniz mi? Beklentiniz mi var? Nedir? Etiler'in Rüçhan'ı biraz önce yanılmıyorsam haber gelmişti. Bundan Etiler'den Rüçhan'da mıydı? E, marjlarını yanılmıyorsam değiştirdiler. Yani buna ben bir şey yorum yapmam yani. Yapamam. Tam e, şeyini bulamadım ama evet, gördüğünüz gibi yani bir şeyi var, bir problemi var ki bakın marjlarda vesairelerde bir e, hareketlenme var. Buna tekniğine bakılmaz. Rüçhan'ın tekniği olmaz zaten. İzmir Demir Çelik ne olur? E, basın zaten e, S P K'nın şeyinde okudunuz. Yani o kadar fiyatlamadan sonra onun da farklı bir şey diyemeyeceğim. İndes'e bakalım. iki üç günden beri İndes'te hareket vardı. Daha doğrusu dün İndes'te de başlayan bir e, yükseliş ivmesi vardı ama e, dün özellikle Datagate'in yani iştirakinin e, tavan yapması, bugün de tavan yapması e, İndes'te de pozitif seyire neden oluyor. Bir önceki zirveleri kırdı. Bu olumlu, hatta bugünkü geri dönüşte, sabah açılıştan sonraki geri dönüşte E, bir geri çekildi ve bir önceki zirveyi e, test etti. E, burada ben teknik olarak baktığımız zaman olumlu. Tabii ki bir önceki zirvelerin üstünde tutunması, yani on üç yetmişlerin üstünde kalıcı olması teknik anlamda olumlu. Ama şunu da e, göz ardı etmeyin. Yükselişlerde hacim de yüksek. Yani teknik bütün her bir şey olumlu ama şunu da göz ardı etmeyin. Eğer Datagate'in e, dün seans sonuna doğruydu yanılmıyorsam bir e, tavanla kapatması, bugün de açılış sonrası hemen tavan olması hissede tabii ki indeste de böyle alımların neden ol-, oldu. Ama şunu da unutmayın, Datagate'de bir kar satışları görülürse indeste de geri çekilir. O yüzden eğer teknik bakıyorsanız dediğim gibi on üç altmış veya on üç yetmiş diyelim kabaca. Buraların üstünde tutunması bu hacimlerden sonra olumlu olabilir. Benim gördüğüm ilk direnç seviyeleri de kabaca şöyle paralellerini çiziyorum ama destek ve direnç seviyelerinde on dört kırk dörtlü kırk beşli seviyelermiş. Ondan sonra ana trendin geçtiği bölgede yaklaşık on beş altmışlarda, yani bayağı var ama dediğim gibi burada biraz e, temkinli de olun. Yani mevcutta bir e, hisseniz varsa elinizde altta bir stop noktası koyun. Bakın hacimli yükseliş sonrasında burada bir hani filama bayrak, daha doğrusu e, pardon filama görüntüsü oluşuyor. E, bence bu indesle işlem yapıyorsanız mutlaka yanında da Datagate'in hareketlerine e, bakmakta fayda var. En kötü ihtimal şunu yaparsınız. Dünkü yükselişin Fibosunu çizerseniz hep bahsediyoruz. yüzde yirmi üçlük Fibo'nun altında işlem görmediği veya kapanış görmediği takdirde veya sert böyle satışlar görmediği takdirde yeni bir zirveler veya bir önceki zirvelere gidebilir. Bunun altında kapanışlarda saatlik kapanış yirmi dakikalık grafiğe bakıyormuşuz veyahut da sert satışlarda Fibo seviyelerini takip edilebilir. Datagate özeline bakın bence. Fenerbahçe için de spor hisseleri için de bir şey diyemiyorum. Demiyoruz zaten. De, en azından ben demiyorum. Çünkü temelinde spor hisselerindeki zaten görüşlerimizi biliyorsunuz. E, temelinde böyle hisseyi biraz önce baktım. on ikiden yanılmıyorsam otuz bir seviyesinde. Yani üç kat gitmiş otuz dört seviyesinde tavan tavan gidiyor. E, temelinde böyle üç kat neredeyse iki hafta içerisinde üç kat e, atacak bir temelde bir değişiklik var mı? Yok. Biraz daha spekülatif işlemler gözüküyor. Bankacılık ne olacak böyle diye Barış Bey'in haklı bir isyanı var. Maalesef bankacılık diplerde ama ne zaman artış başlar? Maalesef olmuyor.
Ee, bankacılık sektörüne bakalım isterseniz. Garanti ve diğer hisseleri hem gün içinde hem de hafta başındaki yayınımızda yorumlamıştık. Bankacılık sektöründe de gördüğünüz gibi evet düşüş trendi altında yirmi iki günlük e, hareketli, evet değil mi? yirmi iki günlük hareketli ortalama altında. Özellikle burada bin doksanlı seviyelerin altında bir de böyle e, e, satışlar görürsek bankacılık endeksinden e, bahsediyorum. Endeks bazında e, tekrardan bir önceki diplere doğru geliriz. Burada en azından e, bin yüz otuz beş değil de burada yirmi iki günlük karşımıza bakın çok dirençler çıkıyor. yirmi iki günlük hareketli ortalama, düşüş trendi vesaire ama burada bin yüz altmışlara kadar bir tepkiler görebiliriz. E, bunun üstünde eğer kalıcılık sağlanırsa o zaman deriz ki hem düşüş trendi hem de yirmi iki günlük hareketli ortalama kırıldı. Ama e, buraların üstünde tepkilerde geçemediğimiz, kalıcılık sağlanmadığı sürece maalesef belki bu bant hareketlerine devam etmesi beklenebilir. İHYAY ile ilgili bir soru var. İHYAY e, rüçhanı vardı bunun, bedellisi vardı. Dün bir miktar hareketlenme görmüştü hisse. Bunu izlediğim bir hisse değil ama yani teknik eğer bakarsak, çünkü dünden de bir eleştiri vardı. Sonradan buldum, bilmiyorum, e, yanılmıyorsam Hamza Bey'di. Oyak Yatırım Ortaklığı'nı sormuş. E, gördüğünüz gibi dünkü hacimli bir alımlardan sonra e, e, bir bant, Bollinger bantında sıkışmış. Burada art temele bakmak lazım. Bu e, izlemediğim için e, bilmiyorum, yani hisseyi takip etmediğim için belirli e, şeyini nerede kullanacak, hangi yatırımında kullanacak. Ama teknik bakarsak e, benim ilk gördüğüm burada işte yirmi ikilerin üstünde, yirmi iki yirmi üçlerin üstünde e, Bollinger'ın üst bantına doğru e, bir hareketlenme olabilir. otuzlu seviyeler ki onun üstünde zaten zirve var. E, ana ilk böyle güçlü destek noktaları ise elli günlük hareketli ortalamaların geçtiği bir elli seviyesi elli günlük e, olumlu, e, pardon daha önceden de güzel destek olan bir hisse e, göstergeymiş gördüğünüz gibi. Yani sıkışma var. Bedellisinde bir rüçhanın bitmesini görmek lazım. Temelini bilmiyorum. O yüzden bence bu gibi hisselere temel bakın. Eczacıbaşı İlaç Fatih Bey sormuş. Eczacıbaşı İlaç'ta da e, geçen haftaki veya bu hafta başındaydı tam hatırlamıyorum. Sert yükseliş sonrasında e, bir kar satışlarını gördük. Bu kar satışlarında pardon kar satışlarını gördük. Kar satışlarında beş doksan beşlere kadar bir geriledi. Eczacıbaşı İlaç için de şunu söylüyorum. Burada e, ne zamanmış? Geçen hafta otuz bir Ağustos'ta başlayan yükselişte e, ve sonrasında pazartesi günkü yükselişte hacmin de artmış olması olumlu. Ama bence burada esas olumlu taraflar şunlar. Bir düşüş trendi, maviyle çizdiğimiz düşüş trendinin üstünde hacimli e, alımlar gördük ve ondan sonra da Geri çekilmelerde hem bu düşüş trendi hem de yirmi iki elli iki, pardon yirmi iki ve elli günlük hareketli ortalamada destek bulduk. Ben o yüzden yirmi iki ve elli günlük hareketli ortalama kabaca beş doksan bir doksan ikiden geçiyor. beş doksanların üstünde kapanışlar, teknik olarak söylüyorum, beş doksanların üstündeki kapanışlar olumlu. Ama burada da gördüğünüz gibi altı on direnci var. Bugün de test etti, dün de test etti, kıramadı. Kabaca beş doksan beş ile altı on arasında işlemler görüyoruz. Eğer altı onların üstünde bir ivme görürsek evet tekrardan yirmi beş ilk etapta bir altı yirmi beş arada olsa bile hafta içinde gördüğü altı otuz beşler ve onun sonrasında da yaklaşık altı altmışlara doğru bir atak görebiliriz. Yani şu bantlara dikkat etmek lazım. Teknik anlamda pozitif e, görünüyor beş doksanların üstünde. Diğer sorulara bir bakayım. Mehmet Bey. E, Alaaddin Bey, garan dolar bazlı seksen sentin altına inmez inşallah diyor. E, <laughs> maalesef e, inşallah inmez. Ben de pek zannetmiyorum ama T L bazında da altı yetmiş beşlerde önemli bir destek var. Yatay desteği orada tutunmaya çalışıyor. Hep bankacılık hisselerine bakıyorsunuz. Güzel e, Bey sormuş. Yani bankacılık sektörüyle soru geliyor gördüğünüz gibi. Ona baktım, İHYA'ya bakıyorum. Yani gördüğüm sorulara bakıyorum. Öyle bankayla şundan bunlar herkeste böyle bir algı oluştu niyeyse. İHYA'ya baktım, yani hiç bakmayacağım senetler. Gördüğünüz gibi gördüğüm hisselere bakıyorum. E, Nüvit Bey'in bu e, yeni halka arzımızla ilgili hakkında ne düşünüyorsunuz diyor. İşlem yapılmıyor. İşlem yapılmıyor. İşlem tavanda açıldı yani halka arzı zaten otuz bir otuz iki pay geldi. Bütün halka arzlarda öyle, temelinde de olumlu bir firmaydı ki halka arz oldu. İlk günden bir yorum yapılmaz. Ee, bir Kardemir ve ondan sonra da e, Hasan Bey'in bir Kardemir sorusu var. Bir iki Kardemir'le ilgili soru da gelmişti. Kardemir'de bunları e, ne zamandı? Pazartesi yayınımızda bahsetmiştik üçlerin altında. Yani e, sürekli tekrarlıyorum belki ama e, hafta içinde yaptığımız yayınlarda, sadece benim değil Üzeyir Bey'in de yaptığı yayınlarda birçok hisseden bahsediyoruz. Bence onları da bir bakın. Yani günlük gün arasında sade e, yorum sormayın derim. Çünkü e, yanılmıyorsam pazartesi günüydü. Bunun yorumunu yapmıştık. Üçlerin altında maalesef olumsuz bir görüntü teşkil eder diye e, bahsediyorduk. Hatta üç on sekiz yirmi iki bantını geçmediği sürece üç, üçlere doğru bir hareketlenme, ivmelenme görülebilir diye. Bugün için artık üç sıfır üçten geçiyor şu yükseliş trendi. Bunun altındayız. Gördüğünüz gibi iki seksen e, kaçmış seksen sekiz, bugün de seksen sekizi görmüşüz. Eğer hisse de iki seksen sekizlerin altında da işlem görmeye başlar ise E, bir miktar daha gerileme söz konusu olabilir. O yüzden de hisseye dikkat etmek lazım. Artık tepkilerde bu üç sıfır üç üç sıfır beş bantının üstünde işlem görmesi gerekiyor ki tekrardan hissede bu üç on sekiz yirmi bantına doğru bir atak görülebilirsin. Teknik olarak maalesef biraz güç kaybı var hissede. Fibonacci'lere de baktığımız zaman keza aynı şeyi gösteriyor. Gördüğünüz gibi ilk etapta Fibonacci iki doksan yedi, onun üstünde biraz daha bu üç sıfır üçlere doğru bir atak görülebilir. Fibonacci yüzde otuz sekizde iki seksen altıda. O yüzden de biraz zayıf görünüm var. Ereğli'de iki üç gün önce yanılmıyorsam ciddi bir satış vardı. Onun da etkisi vardı. Ama Ereğli toparladı. Kardemir toparlayamıyor. Kardemir'e baktık. Tukaş'ı yanılmıyorsam hem iki gün önce Caner Bey'in sorusu hem de Üzeyir Bey'in dünkü yayında yorumu vardı. Oradan bakabilirsiniz. Afyon rica ederim diye bir Öznur Hanım'ın e, talebi vardı. Afyon'da da bugün de önerdiğimiz hisselerden de şöyle söyleyeyim. Afyon'da da benim dün çimento sektöründe işlemler görüyorduk. Ee, biraz fazlaydı. Afyon'da da olumlu tarafları şu. Ee, elli günlük hareketli ortalamada geçen haftalar içerisinde de tutundu. <clears throat> Burada benim gördüğüm en önemli direnç seviyesi olarak bu dört on iki on dört bantıydı. E, buranın üstüne attık. on altıları test ettik. Ne zaman test etmişiz o şeyi? E, yaklaşık Ağustos'un ortasından beri görmediği seviyeleri gördü. E, ya eğer teknik bakarsak ben burada dört on iki on dört bantının üstünde tutunması teknik anlamda olumlu olur. Bundan sonra dört yirmi yirmi iki bantı e, ilk etapta direnç olur. E, özellikle bu yirmilerin üstünde de tutunması halinde e, buradaki e, yükseliş ivmesinin devamı görülebilir. E, sektöre de bakmak lazım. Özellikle e, isim de vereyim. Göltaş bir iki günden beri yükseliş eğilimindeydi. Bugün ne yaptı tam izleyemedim. E, Göltaş'ta e, veya sektörde, çimento sektöründe bir satış baskısı olursa bunda da geri çekilme olur. Artık benim ilk gördüğüm üç doksan sekiz doksan dokuz bantında bir destekleri var. Pardon, doksan yedi seviyesinde. Ama ana destek olarak elli günün üstünde kapanışlar teknik anlamda olumlu. Şunu da unutmamak lazım. Bir yükseliş trendimizi belki teyide gidiyordur. Altında kapanışlar bu yükseliş trendi kırıldı. Ee, belki bugünkü hareket bir teyit de olabilir. Ona da dikkat etmek lazım. Ama gördüğünüz gibi orta vadede, kısa orta vadede elli günlüğün üstünde teknik anlamda olumlu.
Onur Bey aynı soruyu sormuşsunuz. Biraz önce yorumladık. E, bu spor hisseleriyle ilgili. İşfin niye çok geliyor? Bir şey mi var? Bir bakalım. İşfin ve Aygaz'ı yorumlayıp ondan sonra da yayınımızı kapatalım. Bu Pınar e, Su ve Pınar Et'le ilgili yanılmıyorsam e, Pınar Et'le ilgili e, yorumumuzu hafta başındaki pazartesi yayınımızda bulabilirsiniz. Kim sormuştu? Osman Bey. Neye bakıyorduk? Bakın İşfin'le Aygaz. İşfin'de evet, bunu yanılmıyorsam hafta başında da bakmıştık. Tam hatırlayamadım. Ee, buradaki yorumumuz da şu olmuştu. Özellikle burada e, bu üç yetmişler bir saniye hareketli ortalamaların altında kalması, yani artık tepkilerde direnç çalışması e, maalesef olumsuz. Yük, yükseliş trendini kırmıştı geçen hafta içerisinde. Tabii e, artık tepkilerde benim gördüğüm ilk böyle güçlü destek seviyeleri olarak yaklaşık olarak bu üç seksen seksen beş bant veya seksen doksan bantı önemli bir direnç olacak. Oraların e, kırılmadığı takdirde e, buradaki aşağı yönlü ivme devam etmesi beklenebilir. E, bir miktar dikkat etmek lazım. Burada dediğim gibi en azından üç şu hareketli ortalamaların üstünde kalıcılık sağlayamadığı sürece maalesef görüntü biraz negatif. Aşağıda da yani buradaki gördüğünüz gibi biraz genişlettiğimiz zaman hissede e, yaklaşık üç yetmişlerin üstündeki bir toparlamada hisse neredeyse dört elli civarına gidiyormuş geçmiş dönemde de. Ama üç elli, üç yetmişlerin altında böyle e, satışlarda da geri çekilme hız kazanıyor. E, buradaki e, geri çekilme üç yetmişlerin altında kalıcı olursa kapanışlarda üç kırklar ve bir önceki dipler e, hedef olarak takip edilebilir. Biraz zayıf gördüm hisseyi. Bir de şu göstergeleriyle birlikte bir bakalım. Satım bölgelerinde değil hisse. Bakın daralmış. Orta ve uzun vadeli hareketli ortalamaların altında. Göstergelerde hacim düşüklüğü de var. Temkinli olmak lazım yetmişlerin altındaki kapanışlarda. Ee, neydi bir de Aygaz son olarak, ondan sonra da yayınımızı zaten bitireceğiz. Aygaz'da biraz tabii ki Tüpraş'ın e, Tüpraş'ın da etkisi vardı. Geçen haftalardaki bu e, haber trafiğiyle birlikte bir yükselmişti. E, son görüntü olumsuz. Eğer bugün kapatırsa evet buralarda bir dip çalışması olabilir. on birlerin üstünde tutunması teknik anlamda olumlu olabilir. Düşüş trendinin e, üstüne bir sarktıydı ama altında işlem görüyor. E, Şöyle biraz daha uzatırsak gördüğünüz gibi yaklaşık on birli seviyeler hisse için geçmiş dönemde önemli destekler çalışmış. O yüzden de e, bu hafta içinde de sarkmalar gözükmüş. Eğer on birlerin altında böyle kapanışlar görülmeye başlar ise hissede bozulma devam eder. E, bunun biraz böyle tepki alımlarında artık on bir altmışların üstünde on bir altmışların üstünde e, kapanışlar göremezsek tepkiler buraya kadar gelir ama on bir altmışların üstünde e, daha doğrusu on bir altmışlara kadar yükseliş bir tepki olacaktır. Burada tekrardan böyle yükseliş eğilimi bu banta girebilmesi için on bir altmışların üstünde kapanış görmekte fayda var. Bunun için de biraz Tüpraş'ı da izlemek lazım ama göstergelerde çok olumlu değil. Sadece çok güçlü bir destek seviyesinde, çok güçlü demeyelim ama güçlü bir destek seviyesinde olması açısından on birlerin üstünde e, pozisyonlar e, taşınabilir. Ama çok yakın bir seviye gördüğünüz gibi. Yani yüzde bir, bir buçukluk bir e, düşüş e, şeyi var, marjı var sadece. Evet. yirmi sekiz geçiyor. E, bakmadığımız sorular tabii ki olmuştur. Ve inşallah yarın e, bakarız. Bir Alaaddin Bey, Alaaddin Bey yazmışsınız, yarın söz bakayım ama hangi soru onu bilemiyorum. Yani göremedim daha doğrusu. Gördüğüm sorulara bakıyorum. Yani okuyorum. E, arada kaçırmış da tabii ki olabilirim. Yarın yazın, e, e, bakarım yarın sorunuza. Şu anda göremedim. Evet, ben katılımınız için çok çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Diğer sorulara da yarın bakarız.